Merhaba arkadaşlar. Bugün e, konumuza tanjant ve kotanjant fonksiyonlarıyla devam ediyoruz. Şimdi tanjant dediğimizde olay nedir? Tanjant fonksiyonu dediğimizde sinüs fonksiyonuna, sinüs eksenine paralel olan x eksi bir doğrusunun üzerindeki herhangi bir noktanın uzunluğu demek aslında. Yani ben tanjant A'yı istiyorsam buradaki birim çemberim için ne yapacağım? Buraya çizdiğim açının tekabül ettiği noktadan kalan kısmın uzunluğunu bulmuş olacağım. Yani tanjant A dediğim kısım aslında şurası. Buranın uzunluğu A mı? Evet. Ben birim çember olduğunu bildiğim için şuranın uzunluğunda ne olduğunu biliyorum? bir olduğunu biliyorum. O zaman buranın uzunluğunu nasıl bulacağım? Karşı bölü e, komşudan bulacağım. Neden? Burayı buraya bölmem lazım ki A'nın uzunluğunu bulayım. O zaman ben her zaman bileceğim ki bir dik üçgende tanjantım her zaman karşı bölü komşu olacak. Daha sonra bunun ifadesinin pozitif ve negatif değerlerine bakalım. Yani kaçıncı bölgede pozitif, kaçıncı bölgede negatif olduğunu inceleyelim. Şimdi baktığımda birinci bölgede sadece bildiğim şey tanjant üzerine şuradaki uzunluğun tanjant A'yı verdiği aslında. Daha sonra e, negatif ve pozitiflik için birinci bölge ve üçüncü bölgede pozitif deriz. Neden? Şimdi ben bu x eksenimin yukarısına kalan kısma pozitif, aşağısına kalan kısma negatif dediğimi biliyorum. Şimdi bu uzantıyı aldığımda üstte mi kalıyor, aşağıda mı? Yukarıda kalıyor değil mi x eksenimi? O zaman pozitiftir birinci bölgede derim. Herhangi bir yerden de alabiliriz. Şuradan da alabiliriz, buradan da alabiliriz. Daha sonra devam şeklinde buradan da alabiliriz. Böyle de alabiliriz. Hep pozitif değeri denk geliyor mu? Evet. Şimdi geldim ikinci noktaya, ikinci bölgeye. İkinci bölgede de herhangi bir açıyı aldığımı düşünün, tamam mı? Bu noktanın tanjant e, doğrusuna nereden kesiyor onu kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu e, çizdiğim yarıçapın uzantısını tanjanta uzatıyorum. Uzattığımda nereye denk geldi? X eksenimin aşağısına mı denk geldi? O zaman ikinci bölgede tanjant değerim her zaman negatif olur derim. Şuradan aldığımın da artık uzantısını uzattığımda ne olacak? Yine negatif kısma denk geleceği geldiğini gördüm. Şimdi o zaman tanjant birinci bölgede pozitif dedim, ikinci bölgede negatif dedim. Üçüncü bölge, bölgeyi inceliyorum. Şimdi üçüncü bölgede de herhangi bir yerden açı aldığımda uzantısı nereye düşecek? Birinci bölgeye düşecek değil mi? Yani şu x eksenimin üst tarafına kalıyor. Üst tarafına kalıyorsa ne diyorum? Pozitif. O zaman tanjantında üçüncü bölgede de neymiş? Pozitif olduğunu bilecekmişim. Aynı şekilde buradan da uzatabilirsiniz. Uzantısı nereye düşüyor? X eksenimin yukarısına yine pozitif. Şöyle aldığınızda da yukarısına düşüyor. Buradan aldığınızda da. Şimdi dördüncü bölgede peki ne oluyor? Dördüncü bölgede zaten gördüğünüz üzere direkt uzantısını aldığımda ne oluyor? X eksenimin aşağısında kaldığı için negatif bölgeye tekabül ediyor. Negatif bölge ise diyorum o zaman ne olacak? Tanjant dördüncü bölgede her zaman Negatif olacak derim. Daha sonra e, bir de şunu bileceğiz zaten. Eğer bu e, işaretlerin hangi bölgede, tanjantın hangi bölgede pozitif, negatif olduğunu unutuyorsak eğer, biz bileceğiz ki aslında tanjant sinüs x bölü kosinüs x olduğunu bileceğiz. E, sinüs x'i kosinüs x'i zaten biliyordum. Sinüs x birinci bölgede pozitifti, kosinüs x de birinci bölgede pozitifti. Pozitif bölü pozitiften cevabımın pozitif geleceğini bileceğim misal. Daha sonra ikinci bölgem için sinüsün ikinci bölgede ne olduğunu biliyorum. Pozitif olduğunu biliyorum. Kosinüsün ne olduğunu biliyorum. Negatif olduğunu biliyorum. Pozitif bölü negatiften ikinci bölge negatiftir şeklinde aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Daha sonra kotanjant dediğim açı, yani kotanjant fonksiyonu dediğim olay nedir? Kotanjant fonksiyonunda bu sefer x eksenine, yani kosinüs eksenine paralel bir doğrusundan geçen e, doğru için ben kotanjant e, ifadesini kullanıyorum. Burada da aynı şekilde aslında bulduğum nokta için kullandığımda, düşündüğümde ne olacak? Aslında benim bulduğum kotanjant değerim şuradaki uzunluk. Yani ben tanjant ya da kotanjant dediğimde kotanjant A, kotanjant X, e, tanjant Y gibi bir ifadeyi aldığımda noktayı kesen, bu doğrudaki noktayı kesen uzunluğunu bulmuş oluyorum aslında. Bunun uzunluğunu nasıl bulacağım? Şimdi burada bir Z kuralı var değil mi? Ben buradaki birim çemberde birinci bölgede herhangi bir yerden doğru, yani açı çizdiğimde ne olacak? Burası alfa ise şurada bir Z kuralından şurası da alfa gelecek mi? Evet. Ben birim çemberden biliyorum ki şuranın uzunluğu yani yarıçap her zaman bir. Buradan da şuradaki artık kotanjant A'yı çekip ne diyebilirim? Şuradaki A uzunluğu ne olur yani? Burada da kotanjant her zaman komşu bölü hipotenüse denk gelir arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu durumda e, bunun işaretlerini de incelediğimde aslında birinci ve üçüncü bölgede pozitif, ikinci ve dördüncü bölgede negatif. Neden? Yine aynı şekilde düşünce, bunu da tek tek incelememize gerek yok. Burada gördüğünüz üzere zaten bir de neyi biliyorum? Kotanjant kosinüs bölü sinüs x olduğunu bileceğim. İleride daha ayrıntılı göreceğiz zaten bunu. Kosinüs bölü sinüs x olduğunu bileceğim. Eğer bu bilgiyi unutuyorsam, yani şu ifadeyi kullanmayı unutuyorsam ne diyeceğim? Kosinüs birinci bölgede pozitif, sinüs birinci bölgede pozitif, pozitif bölü pozitiften o zaman kotanjant birinci bölgede pozitiftir şeklinde. Misal üçüncü bölgeyi düşünüyorum. Kosinüs üçüncü bölgede nedir? Negatif. Sinüs üçüncü bölgede nedir? Yine negatif. O zaman negatif bölü negatiften üçüncü bölgede pozitif olması gerektiğini bileceğim. Dedim ki zaten birinci bölgede pozitif, ikinci bölgede o zaman kotanjant eksi, dördüncü bölgede de negatiftir değeri derim kotanjant için. Kotanjantın da her zaman ne olduğunu bileceğim. Zaten tanjantın tam tersi, yani kotanjant her zaman bir bölü tanjanta eşit. O da komşu bölü karşı eşit. Yani tanjant neymiş? Karşı bölü komşu. Kotanjant da komşu bölü karşıymış. Yani bu alfa açısı için bunun komşusu neresi? Burası. Yani A noktası değil mi? Komşunun burası olduğunu biliyorum. Yani şuraya hatta yazalım. Kotanjant alfa için komşusunun A noktası olduğunu biliyorum. Yani A uzunluğu olduğunu biliyorum.
Ee, karşısında ne olduğunu biliyorum. A bölü birden kotanjant alfa buradaki A'ya eşit. Dediğim gibi kotanjant alfa dediğim zaten buranın uzunluğu demek. Tanjant için de aynı şekilde tanjant A dediğim şey buranın uzunluğu demek. Kotanjant ve tanjantın nereden geldiğini öğrendik. Bir de şöyle bir durum var. Kotanjant mutlak kotanjant e, mutlak kosinüsten büyüktür. Neden? Baktığımda birinci bölgeye kotanjantımın her zaman ifade olarak birinci bölgede kosinüs x'ten büyük geldiğinde görebiliyorum şekilde, şekli çizdiğimizde. Şimdi örneklere geçelim. Tekrar ediyorum. Tanjant her zaman karşı bölü komşu, kotanjant komşu bölü karşı diye aklımızda kalacak. Örneklere geçtiğimizde şimdi bana x sıfır ile doksan derece arasında diyor ve cos x sıfır sekiz ise tanjant x artı kotanjant x kaçtır diye soruyor. Şimdi sıfır ile doksan derece arasındaysa kotanjant da x e, pozitif, tanjant da pozitif, kosinüs de pozitif, sinüs de pozitif aynı şekilde. O zaman ben bu açı arasındaki bir herhangi bir dik üçgeni alabilirim değil mi? Herhangi bir dik üçgeni aldığımda kosinüsümü bana sıfır sekiz vermiş. Şimdi şöyle bir durum var. Şuraya alfa diyelim. Kosinüsümün ne olduğunu biliyorum. Komşu bölü hipotenüs olduğunu biliyorum değil mi? Buranın komşusu neresi? Burası. E, hipotenüs neresi? Burası. O zaman ben buraya sekiz, buraya on diyebilirim. Çünkü kosinüs x, hatta şuraya x diyelim. Kosinüs x neydi? Komşu bölü hipotenüsten sekiz bölü ondur diyebilirim değil mi? Zaten bunu ondalık şeklinde açtığımızda da sekiz bölü on olduğunu gördük. Daha sonra komşu bölü e, hipotenüsten de bu ifadenin geldiğini gördük. Şimdi bu ifadeden tanjant x'imi ve kotanjant x'imi bulacağım. Şimdi ben bunun dik üçgen olduğunu biliyorum. Hipotenüsten bu noktayı da bulabilir miyim? Evet. Zaten dört beşin katı olduğuna göre burası da üçün iki katı olacak şekilde. Yani buranın da altı olduğunu görebiliyor muyum? Hipotenüsten de çekebilirim. üç, dört, beş üçgeninin iki katı e, özelliğini görerek de yazabilirim diyorum. Şimdi buranın ölçüsünün e, uzunluğunun da altı olduğunu bulduktan sonra tanjant x'in neydi? Karşı bölü komşuydu. Tanjant x'im için karşı bölü komşu dediğimde buranın açının karşısı neresi? altı. Komşusu neresi? sekiz. Kotanjant x'in neydi? Komşu bölü karşıydı değil mi? Buranın komşusu neresi? sekiz. Karşısı neresi? altı. Bunların toplamı bana istenen ifadeyi verecek mi? Evet. Topladım. Bunu altı ile bunu sekiz ile genişlettim. altı kere altı otuz altı, sekiz kere sekiz altmış dört bölü kırk sekizden cevabım yüz bölü kırk sekiz geldi. Bunu da sadeleştirirsem ne olacak?
Ee, elli bölü yirmi dört, sonra daha da sadeleştirdim. yirmi beş bölü on dörde kadar düştü. Yani istenilen toplam yirmi beş bölü on dört olduğunu gördüm. Şimdi diğer soruma geçtiğimde x'in bu defa pi ile iki pi arasındaymış. Şimdi burada yanlışlık yapılıyor. Neden? Şimdi birim çemberimi düşündüğümde birim çemberimin pi noktasının burası olduğunu biliyorum. iki pi noktasının burası olduğunu biliyorum ya. Siz şimdi ne yapıyorsunuz? Burayı taradığını düşünüyorsunuz. Ama hayır. Neden? Pi ile iki pi arasında alıyor. Biz e, birim çemberde giderken saat yönünün tersine gittiğimiz için benim pozitif yönüm hep bu taraf mı? O zaman ilk başta verdiği açı pi olduğuna göre pi'den iki pi aralığı, yani şu aralıkta olduğunu söylüyor demek istiyor. Eğer bu aralıkta deseydi bu ifadeyi bu şekilde vermezdi. Unutmayın. Demek ki benim taramam gereken bölge üçüncü ve dördüncü bölge. Şimdi bu üçüncü ve dördüncü bölgede tanjantın negatif olma ihtimali de var, pozitif olma da ihtimali de var. Neden? Tanjant üçüncü bölgede eksi, dördüncü bölgede pozitif. Bunu bana nereden e, ipucu veriyor biliyor musunuz? dört bölü üç diyerek. dört bölü üç demek pozitif bölgede kesiyor demek aslında. Pozitif bölgede kestiğine göre, hatta şurası pozitif değil mi? Baktık. Tanjant için evet üçüncü bölge pozitif çünkü sinüs bölü kosinüs burada ikisi de negatif. Negatifi negatife böldüm pozitif. O zaman tanjant e, artı e, dördüncü bölgede de eksi olduğunu biliyorum. O zaman tanjant x'in de dediğim gibi dört bölü üç olarak verdiği için ipucunu burada vermiş, yani pozitif olduğunu, yani üçüncü bölgede olduğunu söylemiş. Ben bunun artık üçüncü bölgede olduğunu biliyorum ve buna göre işlem yapacağımı söylüyorum. E ben dört bölü üç ise herhangi bir dik üçgen çizip tanjantımın da ne olduğunu biliyorum. Karşı bölü komşu. Yani şuradaki x açısı burası dersem karşısı dört, komşusu üç. Zaten üç, dört, beş üçgenin özel üçgeninden buraya da direkt beş diyebiliyorum. Pozitif bölgedeydi. Sıkıntım yok. Ama bunun pozitif mi negatif mi olduğunu dikkat ederek çözün. Çünkü soruda eğer negatif de verebilirdi. Sen burayı birinci ve ikinci bölge olarak alırsan zaten baştan knockout. O yüzden ilk önce kaçıncı bölgede olduğunu bulup ona göre işlem yapıp sonra geri kalanında ilgilenmem gerekiyor. Yani bunlara dikkat ederek işleme başlamam gerekiyor. Şimdi ben artık sinüs ve kosinüs x'i bulabilir miyim? Evet. Onu da nasıl bulacağım? Sinüs x'in karşı bölü hipotenüs olduğunu biliyorum. Karşım neresi? dört. Hipotenüsün neresi? beş. Eksi kosinüsüm için komşu bölü hipotenüs olduğunu biliyordum kosinüsümün de. Komşu bölü hipotenüsten cevabım bir bölü beş gelir derim. Tamam mı? Şimdi diğer soruma geçtim. Diğer sorumda A D ve D C uzunluğunu vermiş. A B uzunluğunu bir vermiş. Kotanjant iki x açısının e, ölçüsünü istiyor. Bunun için ne yapacağım? Şimdi düşünüyorum. A D ve D C'yi yerine yerleştireyim ilk önce. A D dediğim yer burası mı? Evet. Kök on vermiş, bir de D C'ye kök on vermiş. Burası da kök on. Yani şu A D C üçgeninde şuranın ikizkenar olduğunu gördüm değil mi? Daha sonra Kotanjant iki x'i istiyor. Tamam mı? Şurayı da x olarak vermişti. Soruda yazmamışız. Burası x'ti galiba. Evet, burası x'ti. Daha sonra burası x için kotanjant iki x'i istiyor. Kotanjant iki x'i bulabilir miyim? Burada tek x'im var. Şimdi ben bunu nasıl bulabilirim? Burada bir ikizkenarım mı var? İkizkenar üçgenim mi var? E burası x ise şurası da x olmaz mı? Evet. Şimdi ben bir de ne biliyorum? iki iç bir dışa eşit olduğunu biliyorum. E o zaman iki iç bir dışa eşitse burası iki x olur mu? Evet. Şimdi ben e, buranın uzunluğunun kök on olduğunu biliyorum. Artık iki x'ime ulaştım. İstediğim, ulaşmak istediğim açıma da ulaştım. Bir de neyi vermiş bana? A B köşesini de zaten bir vermiş. Şuradaki dik üçgeni görüyor musunuz? Buradaki dik üçgende iki x'im için kotanjant açısını bulabilir miyim artık? Bulabilirim. Neden? bir vermiş, kök on vermiş. Dik üçgenden zaten B D kenarının ne olduğunu bulacağım. B D kenarı on eksi birden dokuz. Yani B D kenarına üç kaldı mı hipotenüs, e, Pisagor bağıntısından? Evet. Şimdi kotanjantın da ne olduğunu biliyordum. Komşu bölü karşı olduğunu biliyordum. Komşum neresi burası için? üç. Karşım neresi? Baktım bir. O zaman ifade olarak kotanjant iki x üçe eşittir derim. Şimdi geldik bir sonraki soruma. Bir sonraki sorumda da direkt diyor ki tanjant C D A açısının ifadesi ölçüsü nedir diye soruyor bana. Şimdi burada bir B, e, yamuk görüyorum değil mi? Bu yamukta ne yapabilirim diye düşünüyorum. İlk önce bir kere zaten tanjant ve sinüs ya da kosinüs değerleri bulmak için genellikle dik üçgenden yararlanmam gerektiğini biliyorum. O zaman benim yapmam gereken şey aslında burada bir dik üçgen oluşturmak değil mi? Burada bir dik üçgen oluştururken ne yapalım? Şunu çeksem mantıklı gelmiyor çünkü ben C B kenarını bilmiyorum. E şunu çeksem peki, şuradan bir dikme çeksem ne olacak? Buranın dört olduğunu biliyorum. Şuraya da dört kalacak mı? Evet. Burası dört ise buraya ne kalacak? altı. Şimdi buradan şuradaki dik üçgeni gördün mü? Evet. Zaten istediği yer benden şuraya x dersem şu açının tanjant ölçüsü mü? Evet. Pisagor'dan artık e, iki kenarı biliyorum. Üçüncü kenarı da bulabilir miyim? Evet. Onu da uygulayalım. üç kök beşin karesi eşit neye? altının karesi şuraya da b dersem. altının karesi artı b kareden. Burası neye dönüştü? dokuz çarpı beşten kırk beş, otuz altıyı bu tarafa geçirdim. Eksi otuz altı b kareye eşitmiş. E, kırk beş eksi otuz altıda ne yaptı? dokuz eşittir b kare ise b dediğim ifade üçmüş. Yani şurası da b dediğim ifade artık üç olduğunu gördün mü? Evet. Benden neyini istiyor? D açısının yani x açısının yerine yerleştirelim. X açısının tanjantını istiyor. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Gelelim karşı bölü komşusuna. Karşısı neresi? üç. Komşusu neresi? altı. O zaman tanjant C D A açısı e, sadeleştirdiğimde de bir bölü ikiye eşit geliyormuş derim. Şimdi bir sonraki soruma baktım. Böyle sorularda da dikkat etmemiz gerekiyor. beş x'i pi bölü ikiye eşit vermiş.
Burada bir hinlik var diye düşünüyorum. Şimdi iki x, e, sinüs iki x bölü kosinüs üç x'i vermiş. Kotanjant x bölü tanjant dört x ifadesini vermiş. Şimdi ben ne biliyordum? En büyük özelliklerimden biri neydi? Eğer açılarım doksana tamamlıyorsa sinüs, e, mesela burada gördüğümüz üzere iki x ile üç x'in toplamının beş x olduğunu biliyorum ya. beş x'in de bana doksan olduğunu vermiş ya. Tamamlıyorsa bu iki açı birbirine eşittir demiyor muydum? Evet, bu önemli bir özellik. Bunu tekrar etmemiz güzel oldu şimdi. Şimdi sinüs x'in o zaman kosinüs üç x'e direkt eşittir diyebilirim. Çünkü açılar doksana tamamlanıyor. Geldim yazdım. Kosinüs üç x eşittir ama bölü kosinüs üç x artı. Şimdi buraya baktım. Yine x ile dört x toplamı beş x'i veriyor mu? beş x'i bana toplamda doksan olduğunu söylemiş mi? Evet. Sinüs ve kosinüs x'te olduğu gibi kotanjant ve tanjantta da aynı özellik e, devam ediyor arkadaşlar. doksana tamamlıyorsa açılar kotanjantla tanjantın ifadeleri birbirine eşit olmuş olur. Yani kotanjant x tanjant dört x eşit olmuş olur. Ben o zaman herhangi birini yerine yazarsam kotanjant x bölü tanjant dört x yerine de artık yine onun yerine de dediğim gibi kotanjant x yazabilirim dedim. İfadem neye dönüştü? Burası sadeleşti bir, sadeleşti bir topladığımda cevabı iki gelmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kısa bir bilgiyle devam ediyoruz. Ee, burada arkadaşlar tanjant x'in ben sinüs x e, doğrusuna, yani sinüs x eksenine paralel olduğunu biliyorum. Bu tanjant doğrusu. Aynı şekilde bunun da artık kotanjant doğrusu olduğunu biliyorum, değil mi? Şimdi burada bilmem gereken bazı şeyler var. Tanımsız yapan ya da sıfır noktalar yapan neresidir? Onları bir incelemem gerekiyor. Şimdi benden tanjant sıfır derecesini istiyorsa, şimdi tanjant sıfır derecesi için sıfır derece geldi. Burası değil mi arkadaşlar? Değil mi? sıfır derecelik bir e, ölçüm şurada yazdığım değer olmuş oluyor. Daha sonra bunun sıfır olduğunu ama tanjant e, doğrusunda bir uzunluk elde ettiğimi görebiliyor muyum? Edemedim değil mi? Elde edemedim. Çünkü mesela şöyle bir açı yapsam, yani şurada alfalık derecesinde bir açı yapsam, şuradaki bir A gibi bir uzunluk gelir ve ben bunun uzunluğunu bulabilirim. Ama burada çizdiğim açı ne? Ee, sıfır açısı olduğu için, sıfır ölçüsü olduğu için tanjant doğrumda bir uzunluk belirtmediği için ben buna direkt tanjant direkt sıfırdır diyebilirim. Daha sonra tanjant yüz seksene baktım. Tanjant yüz seksende zaten şu nokta mı? yüz seksen açısı burası olduğunu biliyorum. Şimdi bunun uzantısına bakacağım zaten tanjanta tekabül etmesi için. Tanjanta tekabül ettiğinde uzattığımda yine açı belirtiyor mu?
Ee, bir uzunluk belirtiyor mu yani? yüz seksen derece ve e, sıfırda bir uzunluk belirtmiyor. Neden? Burada direkt dik olarak kesiyor bunu. Başka bir şey yapmıyor. Yani böyle uzunluk e, tarzı bir şey oluşturmuyor. Oluşturmuyorsa yine tanjant yüz seksene de ben sıfırdır derim. Daha sonra tanjant doksana geldim. Tanjant doksana geldiğimde şurası mı? Tanjant doksan açısı tanjant doğru mu? Kesiyor mu? Herhangi bir şekilde tekabül eden bir noktası, bir bir şey var mı? Yok, değil mi? Birbirinden bağımsız. Hiç buna değmiyor, geçmiyor. Değmeden geçtiği için. E, tanjant doksana ben o yüzden tanımsız diyorum. Daha sonra iki yüz yetmiş, iki yüz yetmişe baktım. iki yüz yetmiş de aynı şekilde doksan derece gibi, e, olmak üzere tanjant doğrusunu kesiyor mu? Bir uzunluk belirtiyor mu? Herhangi bir noktada kesiyor mu? Hayır. O zaman buna da tanımsız diyorum arkadaşlar. Şimdi kotanjanta geldim. Kotanjant doğrumda da sıfır dereceme baktığımda kotanjant noktasında bir sıfır ölçüsü oluşturalım. Çizdim, sıfır ölçümü çizdim, derecemi çizdim. Sıfır derecemde kotanjantı bağlayan bir durum var mı? Yok. Kesiyor mu? Hayır. Onun üzerine tek geliyor mu? Hayır. O zaman yine birbirinden bağımsız geldiği için ne yapacağım? Kotanjant sıfır her zaman tanımsızdır diyeceğim arkadaşlar. Kotanjant yüz seksen için kotanjant yüz seksene geldim. Burası mı? Baktığımda kotanjantı yine kesen bir noktası var mı? Hayır. O zaman kotanjantı aynı şekilde tanımsızdır. Kotanjant yüz seksene aynı şekilde tanımsızdır diyorum. Kotanjant doksana baktım. Kotanjant doksan burası mıdır? Evet. Ne yaptı? Direkt bir noktada kesişti değil mi? Peki burada bir uzunluk oluşturdu mu? Herhangi bir açı gibi ya da şurası gibi buradakiler oluşturabilecek A, B uzunluğu gibi bir uzunluk oluşturuyor mu? Hayır değil mi? Olduğu yerde kalmıyor. Hiçbir şekilde uzunluk belirttirmiyor kotanjant doğrumun üzerinde. O zaman ne diyeceğim? Kotanjant doksan her zaman sıfırdır diyeceğim. Daha sonra aynı şekilde iki yüz yetmiş için de baktığımda iki yüz yetmişte neresi? Burası. Bunun uzantısı nerede kesiyor kotanjantı direkt? Olduğu noktada bir noktada kesiyor. Yani yine bu uzunluk belirtiyor mu? Hayır. Yine dediğim gibi şöyle buradan bir açı çizsem ne yapacağım? Uzantısını buraya açacağım ve A B gibi uzunluğunda bir, e, uzunluk gelmiş olacak, olacak elime. Ama kotanjant iki yüz yetmişte dediğim gibi bir noktada kesiyor ve burada bir uzunluk belirtmiyor. O zaman bunun kotanjantı iki yüz yetmişin de her zaman sıfır olduğunu söylerim dedim. Bunu bilelim arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Örneğimde ne diyor? Birim çembermiş bu. Yukarıda O merkezli bir birim çember ve x eşittir bir doğrusu çizilmiştir. Burası x eşittir bir doğrusuymuş arkadaşlar. Burada diyor M O A B açısı için A O B, A O B'ye baktım. Burası alfa açısı mıymış? Burası alfa açısıymış ve M A O C açısı da beta açısıymış. A O C açısı da beta açısıymış. Yani şu ifadem arkadaşlar. Geldim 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 şu ifadede neymiş?
Beta açısıymış değil mi? Alfa ve beta. İse B O C üçgeninin alanını soruyor. B O C üçgeninin alanını soruyor. Şimdi birim çemberle trigonometri ile üçgenin ne alakası var demeyin. Birim çemberin üzerinde ise alakası vardır arkadaşlar. Şimdi ben e, bunun aslında x eşittir bir doğrusunun her zaman tanjant doğrusu olduğunu biliyor muyum? Tanjant doğrusu olduğunu biliyor muyum? Evet. Ve ben birim çember üzerinde her zaman yarıçapın, yani şu uzunluğunda bir olduğunu biliyor muyum? Evet. Şimdi ben o zaman bir de e, benden alanı istiyor değil mi? Alan ne? Üçgende, üçgenin alanı ne? Şurayı güzelce bir yazayım. Üçgenin alanı ne? Taban alanı çarpı yükseklik bölü iki değil mi? Buradaki taban alanı neresi? B C uzunluğu. B C uzunluğu benim taban alanım. Oradaki uzunluğumu bulacağım. Yüksekliğim zaten ne? Şurayı dik kesti değil mi? Burasının olduğunu, yani yarıçap olduğunu biliyorum. Birim çemberde de yarıçapın her zaman bir olduğunu biliyorum. E o vakit taban alanımı bulmam yeterli olacak. Taban alanımı bulurken aslında şu uzunluğa baktığımda ben bunun tanjant e, doğrusu olduğunu biliyorum ya. Tanjantında ne olduğunu biliyorum. Karşı bölü ka, e, karşı bölü komşu olduğunu biliyorum. Karşısı neresi? B A uzunluğu, komşusu neresi? bir, değil mi? B A bölü birden tanjant alfa neye eşit? Tanjant alfa bu durumda B A uzunluğu bölü bire mi eşit? O zaman ben direkt B A uzunluğuna tanjant alfa diyebilir miyim? Yani şurası ne oldu? Tanjant alfa oldu. Geldim buraya. Burası için de aynı şekilde ne diyeceğim? Yarıçapım bir ve tanjant doğrumun üzerinde alfa için baktığımda beta nedir? Tanjant beta nedir? Karşı bölü yine komşu olduğunu biliyorum. Karşı neresi? A C uzunluğu. A C uzunluğunu yazdım. Bölü bir, komşum bir olduğu için. E o zaman yine ne yapacağım? A C uzunluğunu çekersem bu da direkt tanjant beta'ya eşit. Yani şuranın uzunluğu da tanjant beta'ya eşittir diyebilir miyim? Evet. Bakın arkadaşlar taban alanını bulmuş olduk. O zaman alanın, e, üçgenin alanını yazarken taban alanını nasıl bulacağım? Bu ikisinin toplamı değil mi? Taban alanı yani tanjant alfa artı tanjant beta, yüksekliğim ne? bir bölü tabanı çarpı yükseklik bölü ikiden iki gelir. Zaten bir ile çarpmamın hiçbir önemi yok. Tan çarpmada e, etkisiz eleman olduğu için bunun cevabı tanjant alfa artı tanjant beta bölü ikidir. Burada oluşan B O C üçgenimin alanı derim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer ders devam edeceğiz. Görüşmek üzere.